Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere FY Çanta Aksesuar'ın yeni çıkartmış olduğu ürünlerini inceleyeceğiz. Bana çok güzel bir kargo göndermişler. Buradan kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bakın ben gelen ürünlerle birkaç tane parça çalışma yaptım. Bunların tariflerini de sizlerle paylaşacağım. Paylaşmak için de gerçekten çok sabırsızım. İnanılmaz güzel ürünler var. Güzel farklı tasarımlar var. Bunları şimdi bu videoda sizlerle detaylı olarak paylaşacağım. Ama başlangıçta belirtmekte fayda var. FY Çanta Aksesuar üretici bir firma. Örneğin hobi marketiniz, tuhafiyeniz var. Bunları toptan sipariş verebilir, satışını yapabilirsiniz ya da bireysel de perakende alışverişlerinizi de yapabilirsiniz. FY Çanta Aksesuar'ın iletişim bilgilerini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak sizler de ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi gerçekten güzel ürünler var. Bunları şimdi kalem kalem, renk renk, detay detay sizlerle yakından göstererek paylaşacağım. Sizler bakın şurada görüyorsunuz örülmüş ürünler var. Bunların tariflerini de yine sizlerle paylaşacağım. Sizler siparişlerinizi oluşturun FY Çanta'dan, aksesuarlarınız elinize ulaşana kadar ben de tarif videolarını sizlerle paylaşmış olurum inşallah. Gerçekten çok sabırsızlanıyorum bu ürünleri sizlerle birlikte örmek için. İstiyorum ki şimdi gelen ürünleri birlikte inceleyelim. İlk olarak sizlere Beymen sapları göstererek başlamak istiyorum. Ben siyahıyla güzel bir çanta hazırladım. Bu modeli de FY Çanta Aksesuar'ın sayfasında görmüştüm. Ben de birkaç farklılıklar var. Hemen şöyle sap detayını yakından sizlere göstermek istiyorum. O kadar güzel oldu ki bakın sadece düz sık iğne ile büyük bir çanta hazırladım. Saplarımı yerleştirdim. Çanta o kadar şık bir hale geldi ki sapların bakın şu kalınlığı, dokusu o kadar güzel ki takıldığı zaman çok rahat ettim. Burada da bakın ayarlanabilir noktaları var. Sapın boyutunu istediğiniz gibi uzatabilir, kısaltabilirsiniz. Bu detayda gerçekten güzel düşünülmüş. Buradaki kemer noktaları da zaten çok şık bir hava katıyor. Hemen şöyle çantanın diğer tarafını da göstermek istiyorum. Ekrana sığdırmakta zorlanıyorum. Gerçekten büyük bir çanta oldu. Yine bu çantanın tarifini de sizlerle paylaşacağım. Bakın şöyle sapın detayını yakından sizlere göstermek istiyorum. Siyah zaten birçok örgüde kullanabileceğimiz bir renk. Bana altı rengini göndermişler. Siyahı, hemen bu diğer renkleri de sizlere yakından göstermek istiyorum. Tabası biliyorsunuz birçok renge giden bir renk bu. İstediğiniz renklerle bu taba rengini kombin yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel olacaktır. Hemen şöyle bakın dikişlerini, dokusunu yakından sizlere göstermek istiyorum. Kalitesini şöyle yakından görelim. Burada güzel bir taba rengi var. Turuncuya bakalım. Turuncunun verdiği enerji gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Hemen şöyle detayları da göstermek istiyorum. Buradan rengine bakıp da sipariş vermek isteyenler olur diye bu şekilde detaylı olarak rengini de sizlerle videoda paylaşmak istiyorum. Hemen şöyle fuşya pembesine bakalım.
Bakın yakından bu şekilde yine güzel bir yeşil var burada. Ve bu sapların tabanları da var. Bakın güzel de bir vizon rengi göndermişler. Daha farklı renkleri varsa FY Çanta Aksesuar'ın internet sitesinden bakabilirsiniz. Kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Bakın bu sapların tabanları da var. Aynı renkte tabanları da mevcut. Dikdörtgen tabanları. Şimdi sizlere ölçü de vereceğim. Örneğin ben buradaki çantamı bakın tabansız ördüm. Yani direkt örgüyle taban hazırladım. Bu şekilde taban örmek yerine hazır tabanlar da kullanabilirsiniz. Bakın yeşile. Yeşil gerçekten çok güzel olacaktır. Buradaki sapların hepsinin rengi burada da mevcut. Hemen istiyorum ki burada sizlere ölçüyü vereyim. 32 santim boyu var. Eni de 32 santime 14 santim ölçüsünde. Kendilerinde daha farklı boyutlarda taban da vardır diye tahmin ediyorum. Bakın burada oval tabanları da görüyorsunuz. Bunları da şimdi sizlerle paylaşacağım ama şu dikdörtgen tabanların renklerini göstermek istiyorum. Bakın yeşili, çok güzel bir kahvesi var. Bakar mısınız? Kahverengisine bayıldım. Burada güzel bir bej rengi var. Fuşya pembeyi görüyorsunuz. Taba rengi, turuncusu, laciverti ve siyahı. Renkler bu şekilde bendekiler ama daha farklı renkleri de vardır. Dediğim gibi FY Çanta Aksesuar'ın mutlaka internet sitesini inceleyin. Ve bir de bakın burada oval tabanlar var. İki boydan oluşan. Hemen bunların da ölçülerini vereceğim. Kombinleri sizlerle paylaşacağım. Çok güzel kombinler yapmışlar. Hemen onları da sizlere göstermek istiyorum. Buradaki hemen şöyle oval tabanın boyutlarını da vereyim. Farklı boyutlarda ve şekillerde tabanlar sitelerinde mevcuttur. FY Çanta Aksesuar mutlaka internet sitelerine bakmanızı tavsiye ederim. Bakın oval tabanın boyu 24 santime 11 santim. Ölçü bu şekilde. Böyle bir güzel krem var. Güzel de bir mavi rengi var. Buradaysa bakın 4 farklı rengini görüyorsunuz. Lacivert, kahverengi, krem ve açık mavi. Şimdi bunun da şöyle ölçüsüne bakalım. Şöyle bakalım 10 santim, 20'ye 10 santim. Bu tabanlarda bakın bu şekilde. Bunlara fermuar da göndermişler. Fermuar ve saplar var bakın hazır. Özellikle ben bu FY Çanta Aksesuar'ın bu fermuarına bayılıyorum. Neden? Şuradaki bakın parça çantanıza monte ettiğiniz zaman sanki böyle makine dikişi yapılmış gibi, elde monte edilmiş gibi değil de şuradaki detay gerçekten çok güzel. Bununla bir çanta paylaşmıştım. Hatırlayanlar olacaktır. İlerleyen günlerde de yine bu fermuarları kullanarak güzel çalışmalar paylaşacağım inşallah nasip olursa sizlerle. Yani fermuardaki şu detay muhteşem düşünülmüş. Yani içeride kalıyor. Şu kısım dışta görünüyor. Hiç birleştirme kısmı görünmüyor. Bu da gerçekten muhteşem bir tasarım. Yine bakın rengine renk lacivert.
Yine büyük tabanlar için bakın sanıyorum gönderilmiş. Örneğin böyle bir taban üzerine çantanızı hazırladınız. Şöyle fermuar detayını da göstermek istiyorum bakın. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel. Şöyle bakalım diğer tarafını da göstermek istiyorum. Örneğin lacivert bir taban üzerine lacivert bakın uzun fermuar. Şu fermuarın ölçüsünü de verelim. Merak edilebilir. Yine bu detaylar vardır ama ben de paylaşmak istiyorum sizlerle. Bakın fermuarın ölçüsü 29-30 santime yakın. Eni de 7 santim ölçüsünde. Küçük olanın boyunu da söyleyelim. Belki küçük büyük ölçüler merak edilebilir. 19 santim küçük olan fermuarın boyu. Eni de yine 7 santim. Renklerini görüyorsunuz. Acı kahve, burada mavi rengi var ama daha farklı renkleri de vardır. Bana gönderdikleri renkler bu şekilde. Bakın lacivert taban, ağız kısmına böyle fermuarı, bu ikisiyle çok güzel bir çanta hazırlayabiliriz. Bir de hazır sapları var bakın. Böyle dişleri olup da rahatlıkla takabileceğimiz. Hemen bunların kombinlerini sizlere ayarlayayım. Onları da detaylı olarak şimdi hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Şimdi bakın bu noktada sizlere taban, fermuar ve çok güzel bir sap göstereceğim. Bunlar set halinde satılmıyor. Bunları tek tek de satın alabiliyorsunuz. Sizler kendi setlerinizi kendiniz de oluşturabilirsiniz. Burada 3 renk görüyorsunuz. Açık mavi, kahverengi ve lacivert rengi var ama birçok farklı rengi var. FY Çanta Aksesuar'ın sitesine girdiğiniz zaman farklı renklerini orada görebilirsiniz. Bakın şimdi burada ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağım bir çantadan bahsetmek istiyorum. Bakın oval tabanı örerek çantamızı yükselteceğiz, duvar kısmını. Bakın oval tabana göre fermuar büyük gibi duruyor. Büyük boy fermuar bakın taşmış durumda. Bunun bu şekilde olması gerekiyor. Neden? Çantayı ördüğümüz zaman ağız kısmını kapattığımız zaman ağız kısmı buradaki fermuar ölçüsünden belki birazcık daha fazla büyük olacak. Sonrasında bu çantanın ağız kısmına bakın fermuarı yerleştirdiğimiz zaman şahane olacaktır. Güzel bir modelle böyle oval bir taban, ağız kısmına fermuar, gerçekten çok şık bir çanta yapmış olacağız. Yine buna İlaveten bakın şöyle çok güzel bir sapı var. FY Çanta Aksesuar'ın. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Bu dişlerden montesi çok ama çok kolay. Bakın yine mavi renkli böyle. Bunların kısası ve uzunu da var. Şu dişler sayesinde direkt örgünüze monte edebiliyorsunuz. Bu da gerçekten işi çok çok kolay hale getiriyor. Şuradaki bantları çıkartıp kullanmış olacağız. Çizilmesin diye de bakın bu bantlar var. Hemen bu kısa sapın ölçüsünü vermek istiyorum sizlere.
Bakın boyutların daha doğru bilgilerini FY Çanta Aksesuar'ın kendi sayfasında bulabilirsiniz. Ben hemen şöyle hızlı bir şekilde ölçü söyleyecek olursam uçtan uca söylüyorum bu ölçüyü. Yaklaşık 34 santim ölçüsünde 34-35 santim diyebilirim. Bakın bunlarla inşallah ilerleyen günlerde güzel güzel çantalar yapacağız. Dediğim gibi bakın oval bir taban, fermuar böyle direkt takılabilir. Hazır saplarla çok güzel çantalar yapabiliriz. Bakın büyük boyut yerine böyle küçük boyutlarda da yine renklerin daha küçük boyutunu ya da daha büyük boyutunu istediğiniz boyutlarda taban ve fermuarını satın alabilirsiniz ve bunlarla böyle güzel setler hazırlayabilirsiniz. Aynı göstermiş olduğum bu açık mavinin bakın yine ayarlanabilir. Yani direkt takılabilir, kolay takılabilir, monte edilebilir sapları var. Yine aynı boyutta ve bakın lacivert rengi var bu şekilde. Hemen şöyle acı kahvesini göstermek istiyorum sizlere. Yine büyük olan tabanlarla da kombin yapabilirsiniz. İlla ki oval taban olmak zorunda değil. Hatta şu büyük olan sapı açalım. Küçüğünü açıp gösterdim. Deri dokuları hep aynı. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Dokular bu şekilde, renkleri. Dikdörtgen büyük bir taban. Şunlar bakın oldukça önemli. Bunlarla direkt örgüye monte ediyoruz bu dişlerle. Sonra bunu yerleştirip bu plakayı yerleştirip sıkıştırıyoruz ve direkt çantaya sapı monte etmiş oluyoruz. Gerçekten bakın oldukça güzel bir sap. Şöyle detaylı olarak da göstermiş olayım. Şöyle size uç kısmını da göstermiş olayım bakın bu şekilde. Şimdi bunları dikdörtgen, büyük taban, ağız kısmına bu şekilde fermuar, bir de uzun sapla sizler kendi setinizde oluşturabilirsiniz. Bu da gerçekten çok güzel bir set. Farklı farklı çantalar hazırlamak isterseniz eğer bu setler işimizi çok şık bir hale, çok daha kolay bir hale getiriyor. Taban örmüyoruz, sap örmüyoruz. Sapın yerleştirimi çok çok kolay. Gerçekten şık parçalar, güzel tasarımlar. Umarım sizler de beğenir. Bunlardan siparişlerinizi verir, bu ürünlerle tanışırsınız. Bir de lacivert rengi var. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Yine lacivert rengin uzun sapı, tabanı ve fermuarı da bu şekilde set dediğim gibi. Bunlarla kendiniz bu şekilde setler oluşturabilirsiniz. Daha farklı renklerini görmek için de FY Çanta Aksesuarı ziyaret edebilirsiniz. Şimdi sizlere benim favorim olan o seti göstermek istiyorum. Bayıldım. Bakın bu modeli biliyorsunuz, ünlü bir markaya ait bir örnek. Bunu öyle güzel hazırlamışlar ki bayıldım. Hiçbir makine kullanmadan sadece elde hazırladım. Bakar mısınız? Şöyle detayları göstermek istiyorum. Öncelikle hemen şöyle arka kısmına bakalım.
Şahane bir çalışma oldu. Bakar mısınız? Bayıldım. O kadar keyifli hazırladım ki böyle bir çalışmayı bir günde rahatlıkla yapabilirsiniz. Dediğim gibi tarifini de sizlerle paylaşıyor olacağım. Hemen şöyle ağız kısmını açıyorum. Fermuar detayına bakar mısınız? Montaj işlemi çok çok kolay. Hemen şöyle iç kısmını da göstermek istiyorum. İçerisinde de ayarlanabilir uzun sapı var. Şöyle fermuarı kapatalım. Kilit noktası. Derinin dokusu yumuşacık. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Sap detayına da bakalım. Hemen şöyle ayarlanabilir sapımızı yerleştiriyorum. Muhteşem olmuş. Yani bayıldım. Hem yapım aşaması çok keyifli. Yani bitirmek için o kadar heyecanlandım ki bu çantayı, bakar mısınız? Çantanın orijinalinde bile bu saplar yok. Uzun sap yok. Ekstradan almanız gerekiyor. Ama FY çanta aksesuar bize böyle uzun sapıyla beraber şahane bir set hazırlamış. Bayıldım. Şöyle kalitesini de yakından sizlere göstermek istiyorum. Montajı çok çok kolay. Bakar mısınız şu deri detaylara? Bayıldım. Şahane. Bunu sadece elde dikerek, hiçbir makine kullanmadan yaptım. Tarifini de sizlerle paylaşıyor olacağım. Sadece düz sık iğneyle ördüm. Bakın daha farklı modeller de yapılabilir. Tamamen zevkinize kalmış ama set zaten oldukça gösterişli. O yüzden çok modele girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Böyle sık iğneyle rengarenk çantalarınızı hazırlayabilirsiniz. Ben böyle küçük boyutta hazırladım. Markanın orijinaline uygun boyutlarda kalmaya çalıştım. Ama sizler bunu daha büyük boyutlarda hazırlayabilirsiniz. Bu tamamen zevkinize kalmış. Ben burada bakın kahverengi olan rengi kullandım. Şöyle göstermek istiyorum yakından rengini. Umarım net bir şekilde sizlere yansıyordur. Bayıldım, şahane oldu. Hele takıldığı zaman muhteşem görünüyor. Şimdi siyah rengini açtım. Bakın set içinde ne var? Fermuarımız geliyor. Fermuarın bakın ucu. Bu kenar noktaları. Bu kenar noktaların şöyle bakın içleri açılıyor. Fermuarları içine koyup buradan dikişler yapıyoruz. Bunların detaylarını tarifinde videoda paylaşıyor olacağım. Kapakta da yine delikler mevcut. Bir tane sapımız var bakın. Şöyle sapımız var. Sapında buralarında D'ler var. Uzun sapı yerleştirmek için ve ayarlanabilir uzun sap var. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 parçadan oluşuyor diyebiliriz. Set bu şekilde. Siyah rengini de yakından şöyle göstermek istiyorum. Bakın dokuları muhteşem. Siyah rengi var. Burada kaç rengini görüyoruz? 2, 4, 6, 7 rengi var. Burada kahverengisi, siyahı. Hemen şöyle lacivertin rengini göstermek istiyorum. Hatta kapağını açıp burada sipariş vermek isteyen olursa renklerini yakından görmüş olursunuz. Bakın lacivertin rengi de bu şekilde. Hemen kenara alalım. Setin detaylarını göstermeyeceğim. Siyah renkte göstermiş oldum. Pembe de bu şekilde gerçekten güzel bir rengi var.
Ve bakın burada 7 rengini de detaylı olarak sizlere göstermiş oldum. Mutlaka sipariş vermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ilerleyen günlerde bu çantanın tarifini paylaşıyor olacağım. Birlikte örelim. Gerçekten çok keyif alacağınız bir çalışma olacağını düşünüyorum. Ben çok severek çalıştım. Umarım sizlerle birlikte örmek de nasip olur. Şimdi artık son seti de görüp videomuzu tamamlayalım. Son olarak sizlere tasarımı FY çanta aksesuarı ait burada toplamda 10 rengini gördüğünüz çanta setini göstereceğim. Böyle küçük telefon çantası gibi düşünmeyin. Gerçekten mini çantalar ama içerisi oldukça derin. Öncelikle şöyle çanta tabanını göstermek istiyorum. Bakın 3 parçadan oluşuyor çanta seti. Tabanı, ağız kısmındaki bakın şu deri noktası, bir de ayarlanabilir uzun sapı var. Çanta 3 parçadan oluşuyor dediğim gibi. Ben herkesin bildiği bakın kolay bir örgüyle hazırladım. Bir günde böyle iki çantayı çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Burada bakın çantanın boyunu biraz daha kısa tuttum. Buradaysa daha uzun tuttum. Böyle kova çanta gibi oldu. Hemen şöyle tasarımdaki güzelliği göstermek istiyorum. Normalde bakın böyle baktığınız zaman klasik bir çanta gibi. Bunu taktığınızda şöyle çapraz direkt elini içinize soktuğunuz zaman bakın örneğin bir şey alacaksınız. Böyle iç kısmına ittirdiğiniz zaman direkt açılıyor. Kilit içeriden bakın çıt çıt kısmı dışarıda değil içeride. O kadar güzel kapanıyor ki açılma ve kapanması kullanırken birkaç kere bunu takarak deneyimledim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bakın kilit kısmı içeride çıt çıtı bu şekilde. Bu da gerçekten çok farklı bir hava katmış. Alışılmışlığın dışında çok farklı ve güzel geldi. Bayıldım ve birçok rengini çalışmışlar. Bakar mısınız? Basit bir, yani düz bir örnekte bile deri aksesuar kendini çok güzel gösteriyor. Hemen şöyle diğerine de bakalım. Diğerini de daha küçük boyutta çalıştım. Böyle mini bir çanta olsun istedim. Bakın bu da lacivert rengi, açık mavi ve lacivert rengini hazırladım ben. Bakın diğer renkleri de örmek istiyorum. İnşallah farklı modeller de paylaşacağım bu setlerle. Yani direkt içerisine bir şey alacaksınız. Elinizi koyduğunuz zaman direkt çanta açılıyor. Bu gerçekten çok güzel. Yani ekstradan çantayı açmanıza gerek yok. İçinden bir şey alacağınız zaman elinizi içine itmeniz yeterli olacak. Bu da gerçekten çok güzel oldu. Bakın bunun dediğim gibi bu çantaların tariflerini de sizlerle paylaştım. Şimdi istiyorum ki renklerini göstereyim. Setleri detaylı olarak inceleyelim. Sizin için diğer renklerini de açtım. Detaylı olarak şöyle renklerini yakından göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir turuncu rengi var. Özellikle yakından tutuyorum ki sipariş vermek isterseniz eğer renklerine bakarak siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Çok güzel bir pembe rengini görüyorsunuz. Kremi, yeşil rengi, burada güzel bir vizon rengi var. Siyahı, Taba rengi, acı kahvesi ve burada benim örüp hazırladığım mavi rengi, açık mavi ve lacivert rengini de görüyorsunuz. Şimdi istiyorum ki şöyle seti görelim. Seti birlikte açalım. Bakın tabanı var bu şekilde. Bu ölçüleri yine videoda sizlerle paylaşıyorum. Tarif videosu gelecek. Orada detayları görebilirsiniz. Bakın ayarlanabilir uzun sapı var ve bütün olay bakın şu başlıkta çantanın ağız kısmında kilit noktası içeride bakın. Böyle hazır yanında da kuş gözleri var. Muhteşem bir tasarım olmuş. Bayıldım gerçekten. Renkleri de çok çok güzel. Kilit kısmı içeride dediğim gibi bu şekilde rahatlıkla açılıyor ve kapanıyor. 3 parçadan oluşuyor. Sapı, ağız kısmı ve tabanı. Ürünler bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenirsiniz. Siparişlerinizi oluşturursunuz. Bu ürünlerle tanışırsınız. Ben keyifle bu videoyu çektim. Umarım sizler de keyifle seyretmişsinizdir. Gelecek projelerde inşallah görüşmek nasip olur. Bu ürünleri çalışmak nasip olur. Tekrardan FY Çanta Aksesuar'a buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. İşlerinde kolaylıklar ve bereketler diliyorum. Gelecek videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.